Hollanda'da olası elektrik ve su kesintilerine karşı hazırlıklı olun çağrısı yapıldı. Hollanda hükümeti vatandaşları uyararak önceden mutlaka hazırlıklı olun dedi. Vatandaşlara 3 basit adımla hazırlık yapma tavsiyelerinde bulunuldu. Birincisi, acil durum çantası hazırlayın. 2. Bir acil durum planı oluşturun. 3. Birbirinizle konuşun ve dayanışma içerisinde olun. Arkadaşlar, bu çağrı geçtiğimiz hafta Almanya tarafından da yapıldı. Sebep şu. Ben söyleyeyim. Bunlar böyle çok güzel makyajlamışlar. Direkt söyleyeyim. Rusya korkusu Avrupa'yı sarmış vaziyette. Yarın öbürsü gün Rusya bize sabotaj düzenleyebilir. Elektriklerimizi kesebilir. İnternet fiber altyapısını yok edebilir gibi. Sadece fiziki füze atmak değil bu. Bu tarz siber saldırılar da olabilir. O nedenle tedbirinizi alın diyorlar arkadaşlar. Tamamı Rusya korkusundan, yani durduk yere bayram değil, seyran değil. Bu çağrılar neden yapılıyor diye tabii ki sormamız gerekiyor.